Bak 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 şimdi. <laughs> Süper lan, Deniz Kaptanı da burada. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Wolf Life oynuyoruz arkadaşlar. Yani kurtların hayatı arkadaşlar. Şöyle menüsü var. Sizlere oyunun linkini bırakacağım. 10.000 like ve 1600 dislike almış. Oyunda 600 kişi falan görünüyor ancak bu kadar like alınca dedim güzel bir oyundur. Bir bakayım dedim arkadaşlar. Ana menüde gördüm. Şimdi arkadaşlar kurt oluyorsunuz ve kurt olduğunuz zaman süren ilk defa girişim olduğunu söyledi. Dur, dur. Dur çok bir dakika. Göz rengi tamam mı? Vücudunun rengi koyu olsun. Şöyle. Dur şu olsun. Yok. Lumber'deki odunlara <laughs> benziyor. Aynı renkler lan. Şöyle yapalım. Aynı zamanda şu alttaki derisinin rengi aynen. O da bembeyaz olsun. Burun rengim aynen. Burnumuzun rengi de siyah olsun. Kulaklarımızın içi de şöyle pembe olsun. Bu ne rengi? Patilerimizin rengi. Patilerimizin tırnakları. Simsiyah olsun. Bunlar rebus arkadaşlar. Let's go diyelim bakalım. Arkadaşlar sen Dinosaur Simulator'ın bildiğimiz S versiyonu, kurt versiyonu gibi diyebilirim. Onu oynaması fakat yayınlamadık. Sebebi şu arkadaşlar. Şimdi hatta dün gelen bir tane videonun bazı yerinde hard disk'e bir sıkıntı oluşuyor. Yani videonun içerisinde sıkıntı yaşanıyor, öyle söyleyeyim. Ondan biz olarak yayınlamamıştık. Neyse çekmedik, kaldı öyle. Şimdi kurtsunuz ve müzik bu arada çok hoş, onu söylemek istiyorum. Ve oluyorsunuz. <laughs> Ama oha, kurta bak, öyle kurt mu olur lan? Burada ne var? Kontroller E, F, E oluyor arkadaşlar. R oturuyor. F atak. Ha, T oturup kalk. Oğlum nasıl bir oyun lan? Ha, R oturup kalkıyor arkadaşlar. Ha, sit diyor sen. <laughs> Oğlum sen ne izliyor musun? Y uyuyor falan. X içiyor. Q ne yapıyor lan? Onu tam bilemedim. Tamam arkadaşlar. Şimdi atak hangisiydi? F tuşu arkadaşlar. Atak F tuşuydu. Ana bayan kurt. <laughs> Şaka şaka böyle bir şey. <laughs> Buraya gidemiyoruz arkadaşlar. Ama bak burası çok daha güzel duruyor. Neyse bakalım. Şu güneş çok güçlü geliyor be. Atak F'ydi.
Allah Allah. Aa. <laughs> Baka bak sen. Ya arkadaşlar yalnız var ya, şu tuşları M fili diyor. Uçuyormuş lan bu. Yok uçmuyor. Alfa diyor fakat müziği çok basic ya, müzik diye olmuyor. Şöyle suyun yanına gidelim bakalım. Şşt. Zaten siz oyun hakkında arkadaşlar detaylı bilgi verirsiniz. Çünkü oyun oynamaya değer gibi ama bilemedim. Yani çünkü o beğeni hak ettiğine göre güzel bir oyun gibi. <laughs> Ben de avlıyorum. Sen neredesin? Dur Deniz. Dur bakayım, bir süren çıkış var. Bir dur demiş, görmüşsün beni. Bak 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 şimdi. <laughs> Süper lan, Deniz Kaptanı da burada. Niye herkesin kurtlara küçük benim kurtum büyük? <laughs> Şöyle av yazalım bakalım. <laughs> Ya <laughs> kalk lan. Lan kalkmıyor. <laughs> Çıldırdık iyice. Çok yedik bizi. <laughs> Abi kurt büyük yalnız ben kalkamıyorum geriye. Bir dakika lan açalım bakayım. Yok ya, yeme oluyor arkadaşlar, pek yok. Ama diğer kurtlara saldırıyor muyuz diyeceğim de. Hadi uyuyak. <laughs> Abi süper. Vay, kulaklar da iniyor ha, güzelmiş bak. Sonra X vardı. Q da bir şey yapıyordu da. Siz kim buluyorsunuz lan? Evet, benimki olmuyor artık. Acaba kulaklar inik diye mi şey yapıyor ya? Heh. Aynen, kulaklar inik diye mi yaptı onu? Aynen, kulaklar inince olmadı. <laughs> Şöyle bakalım millet ne yapıyor, ne ediyor, ona göre yavaştan videomuzu sana sonlandıracağız. Çok da uzun tutmayacağım bunu. Fizik gerisi efsane ha. <laughs> Vay. Dur bakayım, geri çık, geri çık, geri çık. Aa, arkadaşlar başarım aldık. Burada gizli bir yer varmış. Oradan başarım alıyorsunuz. Şurada. Şöyle göstereyim. Aslında biz de böyle bir oyun yapsak ki lan. <laughs> Hani böyle farklı bir hayvan yaparız artık. Bakın etrafımız bayağı bir şekillendi. Şöyle bir çümek. <laughs> Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Bakalım şöyle bir tur daha attıktan sonra sonlandırıyoruz. Şöyle iç tarafa gideceğiz. Buradaki mağaralarda vay. Burada birisi uyuyor. Ama efsane olmuş. Neyse arkadaşlar, şöyle güzel bir yerde uyutalım. Aa, balık yiyoruz herhalde değil mi? Bak şimdi. Bu uyuma. Neyse arkadaşlar, buzun üstünde uyuyarak bitirelim. Eğer bu oyun hakkında bilginiz varsa bizlere söyleyin. Biz de ona <laughs> göre oyunumuzu rahatlıkla oynayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olup aynı zamanda Facebook grubumuza gelmeyi unutmayın. Hepsi açıklama kısmında mevcut. Hoşçakalın, güle güle.